Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Kafa Topu 2 oynuyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi bazı karakterleri bitirdim. Burada gördüğünüz gibi Holovirüsü bitirdim arkadaşlar. Fantastik Kaya'yı bitirdim. Kuduz köpek bitti. Yok arkadaşlar. Elebaşı köpek bitti bu arada. Ve arkadaşlar 200 ve mavi ejder falan bitti arkadaşlar. Bunlar bitti. İşte arkadaşlar şimdi Fantastik Kaya ile bir maç yapalım arkadaşlar. Buradan da bir bakalım. Paketimiz var mı? Evet arkadaşlar var. Paketimiz. Hiçbir şey çıkmayacak. İşte o tamam tamamlandı. Ama kullanmadığım için arkadaşlar hiçbir şeyime yaramayacak. Bir de arkadaşlar kostüm paketi açalım. Şu kirpi bir tamamlanamadı ya. Her neyse arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar rakibimizi buldu.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Düdük çaldı ve çok hızlı bir gol.
Ve arkadaşlar ilk golümüzü attık.
Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekliyor.
Çift gol bastı, yemeyeyim. Yemeyeyim.
Allah'tan bu gol ikilik değil. Ters yön özel gücü basıldı.
Arkadaşlar bu hep alttan atıyor.
Çivi gibi çaktı.
Ama hiçbirisi de tutmuyor.
Kale devasa oldu. Hep gol işte. Büyük kale. Sub-Zero misali kale buzlandı. Süper kurtarış. Ceza top yanıyor. Ateşli top geliyor.
Haydi bakayım. Güzel. Evet arkadaşlar attık golümüzü.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz?
Bayıltamadım.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Kafa vuruşu geldi.
Arkadaşlar bu
Gol, gol, top filelerde.
bana göre birazcık güçsüz bir karakter.
Yukarıdan gol peşinde.
Karakterime göre.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Şimdi bu maç bitsin ben geliyorum.
Müthiş karşıladı. Seyirci kafa vuruşuyla gol geldi.
Evet arkadaşlar geçen maçımızı yendik ve ben yanlışlıkla gittim çıktım maalesef. Gösteremedim. Arkadaşlar zaten şimdi görürsünüz. Göstereceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son maçımızı yenmiş olduk. En son maçımızı gördüğünüz gibi.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Arkadaşlar bu da yani benim karakterime göre birazcık
Zamanlaması iyi olan vuracak. Ve işte ilk gol.
güçsüz bir karakter.
İlk tercihi süper güç.
Yani eşit değil arkadaşlar.
Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper topu görse beklenmedik anda ağları deldi. Toplar çoğaldı.
Birazcık oynayalım arkadaşlar.
Direğe çarptı. Hangi top gerçek derken golünü attı. İşte gol. İşte çekip ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor.
Oradan golü var. Kafayla attı.
Hayır be.
Gol, gol kafayla. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve yine kurtardı. Yine gol, gol, top fileler. Görünmez top. Şansını kafayla denedi. Güzel şut. Gol geldi. Gol geldi. Müthiş karşıladı. Oyuncular inanılmaz.
Evet arkadaşlar, bu maçımız da bitti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben yanlışlıkla kaydı kapattım durdurayım derken. O yüzden arkadaşlar yani bu sefer yine kaydı başlatmak zorunda kaldım. Şimdi bunları açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu maçı da yendik. Haydi geçelim arkadaşlar diğer maçımıza. Bu sefer arkadaşlar ben holo virüsü alacağım. Yeni kuyruk açılmış. Ha bu. Yok arkadaşlar zaten iki katı olanı var bende. Yükseltebiliyoruz mu? Yok. Evet arkadaşlar bir de şöyle bir şapka takalım. Bunu mu takalım? <laughs> Arkadaşlar. Neyse bu olsun. Haydi bakalım arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bu sefer tam bize göre bir karakter geldi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Yani güzel bir karakter geldi.
Başlama vuruşuyla maç süper gücünü erken kullandı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Tam 90'a çaktı.
Rakip arkadaşlar, karakter demişim.
Ceza sahasına doğru top ağlarla buluştu.
Bir gol daha.
Yerden gol peşinde. O kadar kolay değil dedi. Harika bir maç çıkarıyor. Havadan vurdu.
Hayır.
Direkt geçit vermiyor.
Arkadaşlar. Birazcık dikkat etmeliyim.
Oba, top büyüdü. Kafayla şut çıkardı.
Ova top büyüdü.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
<laughs> Hop. Ve gol.
Yok böyle bir gol. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Güzel şut. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maç şimdi 3-1. TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Maçı yarı...
Evet arkadaşlar onda bir sorun var herhalde.
İşte gol! İşte gol! Ve gol! Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Hadi. Şöyle bir gol.
Top havada dondu.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar son anda topu dondurdu.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yukarıdan gol peşi. Topu 90 az.
Bir gol daha.
Süper güçlerini sona saklayarak gol geldi.
Bir gol daha.
Gol geldi. Olmadı. Resmen arkasına bak.
Evet arkadaşlar çıktı. Evet arkadaşlar bunu da yendik. Haydi bakalım geçelim son maçımıza.
Oo arkadaşlar, son maçımızda zor bir rakip geldi.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Umarım yeneriz.
Zorlu 90 saniye baş.
Çünkü evet arkadaşlar, bu zor bir rakip.
İlk gol geldi. Havadan vurdu. Direkleri dövüyor. Ayağının içiyle vurdu. Süper kurtarış. Direkten döndü.
Şu anda 1-0 yeniyoruz ama.
Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel.
Ve arkadaşlar gol attık.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Golü üstten arıyor.
Hadi be.
Mükemmel bir kafa golü. Kafasıyla vurdu. Top ayağına tam oyuncu donduruldu.
Oo, kır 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 kır.
Buzdan durum 2-2.
Hadi be.
Ateşli top ve gol, gol, gol.
Biz de süper güç kullanalım.
Maç bol gollü başladı. Kalesini gole kapadı. Gol!
Ve güzel.
İyi vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce önümüzdeki rakibin gücüne bakarız.
İyi kurtardı. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Maç ve top ağlarda. Oradan golü var.
Çünkü arkadaşlar bildiğim kadarıyla bu güçlü bir karakter.
İşte bu kadar. Süper kurtarış. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler son saniye.
Hadi be.
Skor 5-4. Sub-Zero misali buzlu. Bu golle rakibini buzullara yolladı.
Kullanalım arkadaşlar.
Gol.
Buzullara <laughs> yolladı.
Havadan vurdu. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol arıyor. Topu havada tuttu. Harika bir... Ve gol!
Bir gol daha.
Allah'ım gol!
Hadi be.
Üstten gol peşinde. Son 10 saniye. Her an her şey olabilir.
Oo.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Yok arkadaşlar.
Fileleri havalandırdı.
Çevirmenin imkanı yok.
Maçta son 5 saniye. Ayağının içiyle vurdu. 90 saniye.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar bu arada demiştik, bu karakterin gücüne bakacağız. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Hediye gelmiş 1500 altın, güzel. Hemen buradan arkadaşlar bakalım karakterlerden. Arkadaşlar rakibimiz bu muydu? Değildi. Evet arkadaşlar, Mystic Panda'ydı rakibimiz. Güçlü bir karaktermiş. Arkadaşlar bu muydu ya? Pek hatırlamıyorum arkadaşlar. Buna da benziyordu ama büyük ihtimalle arkadaşlar buydu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.